Efendim merhabalar. Ne Var Ne Yok ve Ne Var Ne Yok iki YouTube kanallarıyla karşınızda oluyoruz. İki kanala da abone olmayı unutmayın ve bugün astrolog Dolunay Karaca ile beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Türker Bey.
Şimdi e, Dolunay Karaca seçimin ilk turundan önce açık yüreklilikle benim o dönemde gördüğüm bu konuyu dillendiren tek astrolog oldu. Sayın Cumhurbaşkanı'nın seçimi kazanacağını, Kılıçdaroğlu'nun da siyaseten e, tarihten silinebileceğini ifade etti. Bunu açık yüreklilikle söyledi. Astrolojik olarak ne, gör, ne görüyorsa onu söylediniz hocam. Ve de olay oldu. Önce o videoyu izleyelim, ne demiştiniz diye şöyle bir bakalım. Üzerine konuşalım biraz. Bakın Dolunay Karaca ne demişti? Bugüne kadar söylenmemiş bir şey bu. İlk kez duyuyorum. Ben bütün astrologları şu anda özellikle seçim döneminde çok yakından takip ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Kılıçdaroğlu'nu daha avantajlı bulan astrologlar sanki çok ağırlıkta gibi.
Hayır, ben bulmuyorum. Ben bulmuyorum. Tam tersi, seçimle birlikte bir daha adını bile anmayacağız diyorum.
O kadar diyorsunuz hocam. Ya zaten hani
Bitiş, siyasi arenadaki hayatı bitişe geçecektir.
o teknik sebebini bir kere daha açıklar mısınız?
Çünkü
Ee,
açıklıyorum, Güney düğüm üç derece akrepte seçim günü. Güney düğüm, ay düğümlerinin kaybettiren tarafı, bitiren, senin artık bittin sen, ya ölüm gibi bir şey. Hani ölmek fiziki anlamda...
bugüne... Evet, bu kısa bir versiyonu zaten YouTube kanalımızda var. Hocam bu söyleminizden sonra çok linç edildiniz, çok eleştirildiniz ama siz e, doğru bildiğinizi söylediniz astrolojik açıdan.
Doğru.
E, bir siyasi görüş karıştırmadan söylediniz.
Hı hı. Hı hı.
E, o süreçte ne yaşadınız biraz sizden onu dinlemek istiyorum ve sizi diğer astrologlardan ayıran nokta ne oldu?
Evet.
Neden yüzde doksana yakını Kılıçdaroğlu kazanacak dedi, sizse Erdoğan kazanacak dediniz?
Hı hı. Şimdi şöyle, çok güzel oldu bu yayını yapmamız aslında. Çünkü ben de o dönem çok üzüldüm açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Ee, işte çok fazla polemik oldu, linçlendim, algımı yapmaya çalışıyorsun, A K P'den para aldın, işte e, bu satılık astrolog, yani vesaire vesaire, çok fazla gerçekten linç yedim. E, halbuki ben e, kendi baktığım pencereden astroloji, ki tek bir sadece güney düğüm üç derece, orada çok kısıtlı bir vaktimiz var ve astroloji anlamayan çok insan var ve ben burada ders vermiyorum. Sadedi söylüyorum, sonucu söylemeye çalışıyorum, öngörümü yapmaya çalışıyorum kendimce. Astroloji bir yol haritasıdır. Ee, bir takım e, göksel dil okuma sanatıdır aslında. Gökyüzünün dilini okuruz biz. Açıları, gezegenleri, onların yaptığı etkileşimleri okuruz. Ve burada tabii ki yönetici gezegen, orada gezegenlerin asaletleri, asaletsizlikleri, Pek çok pek çok konu var. Yani o kişinin haritası açılır, Türkiye'nin haritası açılır, bugünün gökyüzü açılır, hepsi üst üste konulur, karşılaştırmalar yapılır ve bir yargıya varılır. Benim vardığım yargıda ben gördüklerimi söyledim sadece. Kimseye hakaret etmedim, kimseye kötü bir laf söylemedim. Sadece bunun böyle olabileceğini, evet astroloji olasılıklardan ibaret ama benim gördüğüm bu dedim. Olabilir, olmayabilir. Dolayısıyla sonuçta oldu. Yani benim baktığım pencere doğru çıktı. Ki ben burada hiç kimseyi de yargılamıyorum. Geçmişte ben de pek çok belki haritaya bakmışımdır ve e, yanlış yorumlamışımdır. Olabilir, astroloji olasılıkları anlatıyor. Hepimiz bazen gözden bir şeyler kaçırabiliyoruz. Çok fazla açı var, çok fazla tetikleyici unsur var. E, Ben bu sefer belki iyi çalışmışım dersime ve bir şekilde daha iyi analiz etmişim ve gördüklerimi de evet net bir şekilde söylemişim. Bir de geldiğim noktada açıkçası şöyle de bir e, psikolojik durumum var. Ben bundan doksan gün önce annemi toprağa gömdüm, biliyorsun.
Biliyorum. Allah rahmet eylesin.
E, ben artık biraz böyle gerçeklerle sanki yüzleştim sevgili Türker. Yani böyle hani her şey benim için neyse ne. Hani bunu ben çok fazla dolandırmayı sevmiyorum.
Korkusuzca.
Böyle bir böyle bir kişisel karar aldım. Gördüğümü net bir şekilde söylüyorum. Beni severseniz, beni bu şekilde takip etmek isterseniz hiç takipçi kaygım yok. Edenler eder, etmeyenler etmez. Benimle çalışmak isteyenler çalışır, çalışmak istemeyenler çalışmaz. Hiç problem yok. Ben bildiğim nokta budur ve gayet de etik olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Hı hı. Bir de aynı zamanda Galatasaray'ın da şampiyonluğunu bildiniz. Ona da değinmek lazım herhalde.
Bir de öyle ona da söyleyeyim. Şimdi şöyle, e, tabii ki çok sevdiğim meslektaşlarım. E, hepsiyle arkadaşım bu arada. Kimseyi çuvala koymak istemiyorum. Çünkü geçmişte bundan iki üç sene evvel Jüpiter Balık burcuna geçmişti. Ve Beşiktaş Balık burcu olduğu için Balık Beşiktaş şanslı, Beşiktaş şampiyon demiştim. Sonradan bunun ne kadar yanlış olduğunu, bir tecrübe işte, tecrübe silsilesi aslında bunlar ve futbol gerçekten top yuvarlak, neyin ne olacağı hakikaten belli olmuyor futbolda. Fakat şimdi Jüpiter Mayıs ayında Fenerbahçe Boğa burcuna geçti. Fenerbahçe'de Boğa burcu olduğu için pek çok astrolog aa artık şans Fener'den yana diye düşündü. Ben geçmişten tecrübelerime dayanarak Fener'den yana olabilir ama o küçücük zamanlamada şans kâr etmiyor. Daha önceki dokuz ay kime şans vermiş, o istikrarda kime e, güzellikler, bereket getirmiş, ona baktım ve buradan da çıkarak Galatasaray'ın şampiyon olacağını söyledim. Çünkü daha önce dokuz ay boyunca zaten Galatasaray'a çalışmıştı Jüpiter. Ve başka tabii kriterler de vardı.
Hı.
Bütün bunları önüme masaya yatırınca Galatasaray'ın e, çok daha şanslı olduğunu gördüm ki son iki hafta Fenerbahçe de şans kazandı. Kesinlikle kazandı. Jüpiter çünkü Boğa burcuna geçti. Hemen Fener'in bir şansı döndü farkındaysan. Yani son ana kadar taraftar hep bir umut besledi.
Evet, evet. Yani e,
E, fakat yeterli olmadı.
Yani neden astrologlar bu kadar çok gündeme geldi? Çünkü hani hakikaten de on astroloğun dokuzu Kılıçdaroğlu kazanacak dedi. Aralarında Fenerbahçe şampiyon olacak diyenler de vardı.
Hı hı. Hı hı.
Ee, yani hem Cumhurbaşkanı kazanacak hem Galatasaray kazanacak diyen böyle nadir kişilerden birisiniz. Zaten Sayın Cumhurbaşkanı kazanacak diyen neredeyse tek astrolog sizsiniz yani kanıtlı bir şekilde.
Kesinlikle. Var var, birkaç tane daha var. Denk geldim ben.
Birkaç kişi daha var ama kanıtlı bir şekilde bu kadar bu kadar çok net ifade eden bunu.
Çok net söyleyemediler.
Yani diğerleri tamam, hepsine saygı duyuyorum.
Yoktu.
Biraz ifade ettiler ama siz çok net ifade ettiniz. Yani
Ben çok net ifade ettim. Belki biraz işte o anki psikolojik durumum da bunu e, şartları bu şekilde belki yönlendirdi. Belki gerçekten doğru değil bu kadar net ifade etmek, bilmiyorum. E, fakat şöyle bir durum var. Şimdi hani algı mı yaratıyorsun diye bakıldığında o zaman diğer dokuz astrolog da algı yaratmış oluyor ve onlar hiç linçlenmedi sevgili Türker.
tabii. Tabii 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 tabii. Ha, aynen algıysa o zaman e, asıl o, onlar algı yaratmış oluyor. Görmediği bir şey söylüyorsa onlar algı yaratmış oluyor.
Aynen öyle.
Peki e, hocam e, bundan sonra ne bekliyor Türkiye'yi? Oradan bir başlayalım. Sonra tabii e, kritik tarihler vardır, kritik zamanlar vardır. Onları konuşalım. E, neler bekliyor bizi önümüzdeki günlerde?
Şimdi önümüzdeki hemen çok kısa bir zaman sürecinde pazar günü Yay burcunda bir dolunay gerçekleşecek dört Haziran'da ve ben bundan bahsetmek istiyorum bu yayınımı izin verirsen.
Tabii. Tabii estağfurullah.
Dolayısıyla Yay burcu kriterleri, Yay burcu konuları gündemimizde olacak. İlk önce onu hatırlatalım. Yay burcu dini inançlar, din, felsefe, böyle filozofik düşünceler bunlarla ilgilidir. Dolayısıyla sinagoglar, işte Hristiyanlık, şey, kiliseler veyahut da bu tarz mabet yerlerinin ön planda olacağı, camilerin ön planda olacağı, İslamofobinin ön planda olacağı bir devre olacaktır Yay dolunayı. Bunun dışında Yay burcu aynı zamanda eğitim ve sınavla alakalı, çünkü geniş bilgiyle alakalı. İkizlerin tam karşıtında olduğu için geniş bilgiyi bize anlatıyor, evrensel bilgiyi anlatıyor. E, sınavlar, testler ki bu ay hemen dört Haziran'da zaten L G S sınavı var, gençlerimiz girecek, sekizinci sınıflar, sonrasında üniversite sınavları var. Bu sınavlardaki bir takım işte gene entrikalar olabilir. Bu sınavlarda ne kadar doğru var, ne kadar yanlış var, bunların çelişkisi ve bunların konuşmalarını duyabiliriz sıklıkla. Bu hafta gene e, Yay burcu konusu olarak televizyon kanalları, özellikle haber, yayıncılık, çünkü bunlar da Yay burcu e, konularına, konseptine giriyor. E, televizyon kanallarıyla alınacak bazı işte belki RTÜK, RTÜK veya böyle işte kısıtlamalar, belki bir takım Kontroller, düzenlemeler tekrar gözden geçirilmeli.
Hmm.
Çünkü oralarda da çok fazla algı yapılabiliyor, çok fazla yanlış yönlendirilebiliyor insanlar, kandırılabiliyorlar. Dolayısıyla bunların önüne geçmek amaçlı bir takım düzenlemelerin yapılma durumu söz konusu olacaktır. Sağlık açısından ise baktığımızda yay burcu kuyruk sokumunu, hemoroid, fistül, e, basur gibi konuları, yani biraz kaba eti e, temsil eder. Dolayısıyla buralara, düşmelere, kalkmalara, spor faaliyetlerinde sakatlanmalara dikkat etmek gerekiyor. Yay burcu gene karaciğerimizle alakalı. Jüpiter çünkü yöneticisi, şeker, insülin direnci gibi konulara da dikkat edilmesi gerekiyor sevgili Türker. dört Haziran Pazar günü on üç derece yayda altı kırk ikide sabah gerçekleşecek. Dolunaylar tabii ki de olayların görünür olduğu, ortaya çıktığı, netice bekleyen durumlardır. Biz yay dolunayında yayın yöneticisi Jüpiter'in durumuna bakıyoruz ve Jüpiter'in durumu biraz zorlayıcı.
Hmm.
Neden? Bir tarafta Mars'tan dik açı alıyor, bir taraftan Plüton'dan dik açı alıyor ve e, Jüpiter fanatikleşmeyle alakalı, özellikle zorlu açılar aldığı zaman. Yani fanatikleşip fazla rekabet içerisine, fazla beklenti içerisine girdiğimiz zaman e, biraz zorluk verecektir. Kavgaya çok açık bir atmosfer var.
Kavgaya açık bir atmosfer. Ee, acaba muhalefetteki bu şimdi seçim kaybetmesinden sonra bunu işaret ediyor olabilir mi?
Hı hı.
Tabii Millet İttifakı'nın bugün İYİ Parti tarafından...
Şimdi ben e, tabii şeysiz çalışmıyorum hiçbir şekilde.
Ha.
Hani biz bunları kafadan konuşarak söylemediğimizi, e, sürekli okuduğumuzu, sürekli e, çalıştığımızı, tek bir açıya bakmadığımızı, pek çok açılara baktığımızı e, özellikle altını çizmek istiyorum.
Ha.
Şu açılar kitabını da çok beğenirim. Sue Tompkins'in harikadır. Bütün astroloji öğrencilerine de tavsiyemdir, ilgilenenlere. Şimdi şu an gökyüzünde Mars-Plüton karşıtlığı var.
Aha.
Mars-Plüton'u açtım ve tekrardan okudum bugün bu sabah seninle yayın yapmadan önce.
Evet.
Ne diyor biliyor musun? Kazanacağım, mücadele edeceğim, ne olursa olsun hayatta kalacağım, pes etmeyeceğim enerjisi.
He. Bu biraz Kılıçdaroğlu'na uyuyor gibi sanki hocam. <laughs> Muhalefete şu an çok uyuyor gibi.
Böyle bir enerji var. Ben böyle bir enerji gördüm. Bak şimdi böyle altını da çizdim hatta. Kazanacağım, pes etmeyeceğim, devam edeceğim. Ee, ne olursa olsun ayakta kalacağım.
Evet.
Ee, durumu var gökyüzünde. Çünkü Mars ve Plüton karşıt açı yapıyor. Jüpiter de o alanı tetikliyor. Yani ne olursa olsun hayatta kalma, mücadeleye devam etme ki bu açı sabitler içerisinde olduğu için sabit devamlılıkla alakalıdır. Yani muhalefetten herhangi bir istifa şu an için inanın ben beklemiyorum.
Beklemiyorsunuz.
Hayır.
Ee, astrolojide onu gösteriyor. Evet.
Ee, şöyle ne zamana kadar bu hep böyle devam etmeyecek? Yılbaşına kadar maksimum.
He.
Peki e, mesela şunu diyenler var. yirmi dokuz Ekim'den bir gün önce değil mi? yirmi sekiz Ekim'de bir e, önemli bir tutulma var.
Ay tutulması.
O tutulmadan sonra Türkiye'de çok şeyin değişeceğini iddia eden astrologlar çıktı şimdi.
Ay.
Bilmiyorum. E,
E, şimdi ay tutulması, evet, Türkiye'yi etkileyen bir ay tutulması, doğru. E, biraz kritik, biraz kaotik. E, dolayısıyla e, onu zaten o zaman gelmeden önce tekrar yayın yapacağız.
konuşacağız. Evet.
Ben onu iyice bir çalışırım. E, kritik, evet, kritik, zorlu. E, bir takım böyle e, çatlak seslerin çıkacağı, bir takım işte muhalefetten bir yerlerden böyle itirazların olabileceği, gerçekten kaosun olabileceği bir süreç. E, ben de merakla bekliyorum. E, tekrar detaylı çalışacağım. Türkiye'yi de çok ilgilendiren bir ay tutulması ve iki bin yirmi ikide başlayan sürecin aslında artık bitişi,
Evet. Ya şimdi önümüz bitişi.
bitişi, netleşmesi.
E, ben onu biraz şeye bağdaştırdım. Şimdi önümüzdeki Mart ayında yerel seçimler var ama şöyle kulisler dolaşıyor.
Hı hı.
Yerel seçimlerin Kasım ayına alınabileceği yönünde iddialar var. Henüz netleşmekle beraber belki de olabilir.
Çok doğru. Ben de aynı şeyi dile getirecektim. Çok doğru.
Belki de olabilir.
Çünkü diğer taraftan o bırakma konusunu konuştuk ya demin.
Evet.
Ee, ben incelediğim haritada iki bin yirmi dört Ocak Şubat gibi onu gördüm açıkçası. Dolayısıyla o zamana kadar buradayım, gitmiyorum, ayaktayım mesajı devam edecektir. Yani bu e, yerel seçimlerden sonraki süreçte <clears throat> o zamana kadar duruş var.
Yerel seçim. Evet. Peki hocam.
Evet.